Arkadaşlar öncelikle güvenli sürüş ve defansif sürüş nedir? Bunu anlatmak istiyorum. Tecrübeniz ölçüsünde yolda sürüş yapmak, limit noktasını, yolun ufuk noktasını olabildiğince gördüğünüzde gökyüzünden meteor düşebileceğini bile tahmin etmelisin. Yani şimdi en sağdan yavaş yavaş gitmek de çözüm değil. İster 10 yıllık sürücü olun, ister 1 aylık sürücü olun, ister 20 yıllık sürücü olun. Bu kadar edebiyat yeter. Hanımlar ve beyler, Motomusica kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Yaman. Bugün sizlere yıllardır uyguladığım güvenli ve defansif sürüş tekniklerinden bahsetmek istiyorum. Anladığım kadarıyla, uygulayabildiğim kadarıyla neler yaptım, uzun yolda nelere dikkat ettim, sizlere dilim döndüğünce anlatmak istiyorum. Bu söyleyeceklerim tabii ki benim yıllardır uygulayıp fayda gördüğüm şeyler. Takdir size kalmış. Peki o zaman başlayalım. Arkadaşlar öncelikle güvenli sürüş ve defansif sürüş nedir? Bunu anlatmak istiyorum. Kısaca özetleyecek olursak güvenli sürüş siz kaynaklı, yani motosikletin üstündeki sürücü kaynaklı ya da herhangi bir arabayı kullanan sürücü kaynaklı dikkat etmemiz gereken hususlar. Bunlardan bir tanesi trafik kurallarına uymak. Bir tanesi teçhizatınız tam olarak yola çıkmak. Bilgi ve donanıma sahip olarak yola çıkmak ve tecrübeye sahip olarak, daha doğrusu tecrübeniz ölçüsünde yolda sürüş yapmak. Bunlar güvenli sürüşü etkiler. Güvenli sürüş dediğimiz zaman görebilmektir. Yani limit noktasını, yolun ufuk noktasını olabildiğince gördüğünüzde bilgi alıyorsunuz demektir. Bilgiyi ne kadar çok alırsanız o kadar güvenli bir sürüş yaparsınız. Mesela bunun gibi gidiş geliş yollarda ben genelde sola dönüşlerde şeridimin en sağına yaklaşırım ki virajın içerisini daha iyi görebileyim. Aynı şekilde sağa dönüşlerde, gidiş geliş yollarda şeridimin en soluna yaklaşarak virajın içini mümkün mertebe görmek isterim. Buna biz güvenli sürüşte kör kalmamak, ileriyi olabildiğince görmek diyoruz. İleriyi ne kadar iyi görürseniz, ne kadar çok ilerisini görürseniz, mesela şurada, burada kalırsam körde kalıyorum, kör noktada göremiyorum ama burayı açtığım zaman virajın içerisini daha geniş görebiliyorum. Güvenli sürüş dediğimiz zaman asıl temelde kör bir sürüş yapmamak, ileriyi olabildiğince görebilmek yatıyor. Tabii ki bilgi ve donanım sahibi olmak, sürekli motosiklete binerken Kendinizi geliştirmek de güvenli sürüşün aşamalarından bir tanesi. Yolun durumunu bilmek, iklime göre sürmek, bunlar hepsi güvenli sürüşü etkiler. Defansif sürüşe gelecek olursak, defansif sürüş öngörebilmedir. Öngörebilme. Yani bir şeylerin olma olasılığını hesaplayabilme. Yolda giderken senaryo yazabilme. Olabilecek tehlikeleri önceden görebilmektir. Defansif sürüş sizi bağlayan bir konu değil, çevrenizdeki, trafikteki diğer sürücülerin yapabilecekleri hareketleri ya da çevresel faktörlerden oluşabilecek herhangi bir olayı öngörmek. Defansif sürüşte öncelikle şöyle bir tabir vardır. Bu biraz abartılıdır ama çok güzel de tanımlar, çok güzel anlatır. Gökyüzünden meteor düşebileceğini bile tahmin etmelisin. Çünkü motosiklete biniyorsak kaza yapma olasılığımız 40 kat daha fazla. Yine konuşamadım, hava soğuk. Yani demek istediğim şu, bizim herhangi bir otomobil sürücüsünden, otobüs sürücüsünden, kamyon sürücüsünden vesaire 40 kat daha dikkatli olmamız lazım. Bakın yeri gelmişken, eğer böyle bölünmüş bir yolda iseniz, trafiğiniz müsaitse, önünüz arkanız müsaitse, aynanız temiz ise yolun limitlerini kullanabilirsiniz. Önümdeki gibi bir tıra denk gelirseniz, büyük bir araca denk gelirseniz aynanızı kontrol ettikten sonra olabildiğince uzak ve seri bir şekilde geçmeye çalışın. Bunun sebebi şu, büyük araçların bizi görme olasılığı gerçekten çok düşük. Arabalar da keza öyle. Ve benim başıma gelen bir olayı anlatmak istiyorum. Ankara Kızılcahamam'da yine böyle bir tırı sollarken tırın viraj içerisinde hareket halindeyken lastiğinin patlamasından dolayı ben bir tehlike atlattım. Motosikletim hafif savruldu. Defansif sürüşü biz nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar bunun LG'yi de açayım da LG ısıtmayı, ellerim biraz üşüdü. Bunu nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar sürekli benim tavsiyem sürekli kendinizle konuşun. Yani ben nasıl şu an sizlerle konuşuyorsam, yıllardır kendi kendime konuşarak motosiklet sürdüm. Şimdi de sizlerle konuşuyorum.
Bu durumdan da memnunum. Umarım siz de memnunsunuzdur. Konumuza dönecek olursak, kendi kendinize konuşun. Mesela ben bu viraja giriyorum. Arkam temiz. Kendimi en sola sinyal vererek atarsam virajın içerisini daha iyi görebilirim. Dediğim gibi limit noktasını ne kadar ileride tutabilirseniz o kadar güvenli sürüş yaparsınız. Yolun içerisinde bir tahta parçası mı var, bir hayvan leşi mi var, ya da bir çocuk mu atlıyor ya da arıza yapmış bir araç mı var? Bunu daha iyi görebiliyorsunuz. Tabii ki bu trafiğe tehlikeye atmadan yapacağınız bir davranış olmalı. Bu benim size tavsiyemdir. Mesela şurada motosikleti kullanan arkadaşımız farkında mı bilmiyorum ama kendimi bir farkında olayım, selamımı da vereyim. Yani şimdi en sağdan yavaş yavaş gitmek de çözüm değil. Bir otomobil gibi şeridinizi kaplamaya çalışın. Mesela şeridin bu tarafında olursanız, düz yolda özellikle virajlarda değil, sizi sıkıştırmaya çalışan araçlar olacaktır. Bunu da öngörebilmeniz lazım. Şeridinizi kapatın, kendi şeridinizi. Sağınızdan geçemeyecek bir pozisyonda sizi sollamak istediği zaman diğer şeridi tercih ederek geçmek zorunda bırakın. Arkanıza, önünüze, çevrenize hakim olmanız lazım. 10 saniye, 5 saniye yola odaklanmışken çevresel faktörleri de geniş bir açıyla görmeniz lazım. Aynı zamanda aynaları kontrol ediyor olmanız lazım. Şimdi virajda neler yaptığımızı anlattım. Düz yolda neler yapmalıyız? Benim uyguladığım yöntem ise şu. İlk önce şu virajı bir atlatalım. Arkam temiz. İçeriği gördüm. Düzlükte ise mümkün olduğunca orta şeride yakın olmaya çalışırım. Çünkü sağdan ya da soldan oluşabilecek tehlikelerden ani manevralarla kaçabilmem lazım. Şuna da değinmeden edemeyeceğim. Arkadaşlar, sürekli kendinizi geliştirmenizi tavsiye ediyorum. İster 10 yıllık sürücü olun, ister 1 aylık sürücü olun, ister 20 yıllık sürücü olun. Emin olun, motosiklet bir bilim ve dipsiz bir kuyu. Her sene, her gün, her geçen gün kendinize bir şeyler katmanız lazım. Her geçen gün kendinizi geliştirmeniz lazım. Dediğim gibi bizim 40 kat daha dikkatli olmamız lazım. Burada biraz çok keskin ama şeridimin limitlerini kullanıyorum. İçeriye bakıyorum.
Arka müsait. Tekrar biraz dışarı atıp içeriği iyice komple görebildim. Başkalarına ispatlamanız gereken bir şey yok arkadaşlar. Ya Ahmet çok yavaş viraj alıyormuş, Mehmet öyle dönüyormuş. Şairin dediği gibi ağır ağır çıkacaksınız bu merdivenlerden, yavaş yavaş. Düşük CC motorlarla başlayın. Benim size tavsiyem. Zamanla yüksek CC motorları limitlerinde kullanabilirsiniz. Şimdi vlog şeklinde çektiğim için bir tekste, bir yazıya bağlı kalmadan konuşuyorum. Unuttuğum, atladığım şeyler olabilir. Sizin sormak istediğiniz şeyler olabilir. Bunları bana gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince insanlara dokunmaya çalışıyorum. Özellikle motosiklete yeni başlayan arkadaşlarımıza motosikletin şeytan işi olmadığını, motosikletin çok güzel bir şey olduğunu, eğer doğru eğitim, bilinçlenme ile çok keyifli yolculuklar yapıp çok keyifli zaman geçireceklerini anlatmaya çalışıyorum. Buradan en azından bir kişiye, iki kişiye dokunabiliyorsam, kalbine, düşüncelerine dokunabiliyorsam bu konuda çok mutlu olurum. Arkadaşlar, özellikle yeni başlayanlara tavsiyem, bilinçli sürün, limitlerinizi bilerek sürün, kimseyle iddiaya girmeyin, kendinizden başka kimseye bir şeyleri ispatlamaya çalışmayın. Biz motorcular olarak değerli insanlarız. Hayatın felsefesini bilen insanlarız. Hayatı yaşamayı bilen insanlarız. Başka bir dünyada özgürlüğümüzü kovalayan insanlarız. Dediğim gibi ben insanlara, özellikle gençlere dokunmak istiyorum. Motosikleti sevmelerini istiyorum. Bu yalan dünyada, fani dünyada güzel şeyleri yaşayarak bu dünyadan gitmelerini istiyorum. Uzun yıllar motosiklete binmek istiyorum. Motorcuların uzun yıllar motosiklete binmesini istiyorum. Bu kadar edebiyat yeter. Şimdi benim çenem açıldı da konuşuyorum. Dediğim gibi eskiden motosiklette seyahat ederken kendi kendime konuşuyordum. Kendi kendime konuşmanın da öneminden bahsettim. Sürekli sizi ayık tutar ve çevresel faktörleri algılamanıza yardımcı olur. Artık yıllar geçtikten sonra kameraya sizlere konuşuyorum. Yine sizlerle konuşmak çok güzeldi. Siz beni izledikçe, bana abone oldukça, yorumlar yaptıkça gerçekten çok mutlu oluyorum. Bu beni teşvik ediyor.
Bugün size anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Ha, şöyle yapalım, kapanış yapalım. Kapanış. Yine geleneksel sözlerle kapanışı yapıyoruz. Arkadaşlar, kimsenin özgürlüğünüzü elinizden almasına izin vermeyin. Motosikletle kalın. Şu mereti iyi öğrenin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.